Evet, muhteşem bir görüntü. Her sezon sonrasında gördüğümüz görüntü ve benim şimdi çabuk olmam gerekiyor. Çünkü yine vakte karşı yarışıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Ve yola kim devam edecek onu açıklamam gerekiyor. İki aday var. Ertuğ ve Özgür. Seyircilerimiz oylarını kullandı. Bu sonuçlar şu anda elimde ve bu sonuçlara göre Survivor'ın büyük finaline doğru kim yoluna devam edecek ve bu akşam oylamaya kim dahil olacak onu açıklayacağım. Vallahi bütün akşam sizi seyrettim. Çok da güzel görünüyorsunuz. Ve şimdi biriniz için yola devam, öbür için de tamam zamanı ve ben de müsaade ederseniz artık açıklayacağım. Sonra da yeni oylamayı başlatacağım. Evet, Survivor'ın 2023'ün büyük finalinde karşımda duran iki tane çok başarılı yarışmacıdan Ertuğ ve Özgür finalde yoluna devam edecek olan, bu akşam burada oylamaya dahil olacak olan, yani oylamayı kazanan ismi açıklayacağım. Evet, Survivor'ın yarı finalinde seyircilerimizin dün akşam kullandıkları oylar sonucunda bu akşamki yarı finalde yoluna devam edecek olan ve Yusuf ve Nefise'nin yanında üçüncü yarışmacı olarak oylamaya çıkacak olan, bu oylamayı kazanan ismi açıklıyorum. Oylamamız Beyoğlu 39. Noterliği Başkatibi Kenan Ersin Akbulut tarafından tasdik edilmiştir. Bunu da hatırlatıyoruz. Ve bu sonuçlara göre Survivor'da bu akşam yoluna devam eden, kazanan, oylamayı kazanan isim Özgür.
Seni seviyorum diye Ahmet seviyorum. Tamam. Hak ettin. Dediğim gibi tekrar edeceğim şimdi söyledim. Hak ediyorsun.
Evet, Ertuğ senden birkaç cümle istiyoruz. Gerçekten muhteşem bir sezon geçirdin ve buraya gelmek büyük büyük bir başarı. Ve senden duygularını öğrenmek istiyorum.
Şimdi gerçekten başladığım yere dönüyorum. Survivor hep hayat gibi diyordum. Gerçekten de öyle. Şimdi sevdiklerimin yanına, aileme, salonuma ve İstanbul'a döneceğim. Artık o sınırlar kalkıyor. O yüzden başardıklarım için çok mutluyum. Özgür abiyle gelirken konuşmuştum. Buraya oturursam seninle oturacağıma bu bireysel oyunların sonunda Özgür abiyle buraya çıkınca birine yenileceksem en çok sana yenilmek beni gururlandırır en fazla demiştim. O da birlikte hemfikirdik. O yüzden burada onunla oturduğum için gururluyum. Çok başarılı bir yarışmacı öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sonrasında tabii arkadaşlar da öyle ama bu bizim özelimizde bir şey. Ama tabii her hikaye gibi bir hikayenin de sonu var. Benim bu üç arkadaştan iki eleme önce oldu. İlk defa sizin ağzınızdan ismini duydum ve bunu her şeyi yaşadıktan sonra duydum. Bunun için gurur duyuyorum. Diğer arkadaşlar da kendiyle gurur duysun. Çünkü onlar da büyük işler başardı. Hepimiz Survivor'ız burada. Ben teşekkür etmek istiyorum tabii, aslında şey olacak ama burada bizim tabii bizimle ilgilenen insanlar oldu. Bizimle en çok ilgilenenlerin başında da bizim muhabirlerimiz Feyzo, Sercan, Ahmet, Çağan ve Berto bunlar var. Sonra bizim gece kameramanlarımız vardı. Bunlara da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü önemli yerleri var. Hızlı hızlı. Onlara da teşekkür ederim. En önemli prodüksiyona ve oradaki emeğe saygıdan dolayı teşekkür ederim. Tabii Mustafa Kazan, Öztütüncü ve siz gıyabınızda en çok da size teşekkür ederim. Bunu bize yaşattığınız için. Saygı ve sevgiyle artık yolumuza devam edeceğiz. Her şey için teşekkürler.
Evet. Biz de Ertuğ'a çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ertuğ, yani bütün Survivor boyunca gerçekten kişiliğinle, karakterinle bence çok güzel mesajlar verdin. Yani seni her dinlediğimde güzel şeyler söyledin. Açıkçası böyle muhabbet etmek isteyeceğim yarışmacılardan biriydin. Ve buraya kadar gelmeni de çok mantıklı buluyorum. Çünkü çok güzel bir enerjin var. En iyi değildin belki oyunlarda ama çok güzel bir enerjiyle zaman zaman da oyunlardaki başarınla da demek ki buralara kadar taşıyabildin kendini. Sana çok çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki hayatında gönülden başarılar diliyorum. Seni tanıdığım için de ayrıca çok mutluyum. Bunu da belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederim.